Karbon 3'ü buldum herhalde.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılım Brawl Stars'da. Bu başka bir Brawl Stars'da kutu açacağız arkadaşlar. Mega kutu, büyük kutu, savaş kutusu 3 0 8 tane yani bu kutu var ama ben şimdi açmayacağım. Şimdilik az önce arkadaşlar bir tane büyük kutu açtım ve Spike çıktı. Ama 2 saattir 3 yazıyor. Video çekmeden önce arkadaşlar açtım, hep 3 yazdı. Sadece bir kere 4 yazdı. Keşke artık çıksa ya. Abicim vermiyor ki. 4 yazmıyor. Hadi lan çık ya. Sen de bir çıkmıyorsun lan. Ama mega daha iyi. Açtım, bir şey çıkmıyor. 3 yazıyor. 3. Ya bu nedir 3 ya? Hadi çık ya. 3 yazma. Neyse bir şey olmaz. Belki çıkar. Açtım 3. Hadi bakayım ya, devam edelim. 3 yazıyor abi, 3. İstemiyorum artık şu 3 yazmasını ya. Evet. Açtım. Ne çıktı? Arkadaşlar Frank mi? Arkadaşlar Frank çıktı. Frank çıktı. Frank çıktı. Frank. Arkadaşlar Frank. Frank çıktı. Abi Frank çıktı. Abi arkadaşlar inanamazsınız. Frank çıktı. Lan Frank çıktı işte bu be. Böyle 4 yazılır be. Frank çıktı arkadaşlar ya. İnanamıyorum lan. Frank'in çıkmasını videoya başlamadan önce Frank'in çıkmasını istiyordum. Frank çıktı be. Poco'nun da çıkması lazım. Hadi Poco. Poco güçsüz ama Poco daha çıkmadı. Poco'nun çoktan çıkmadı. Açtım. Böyle bir şey olamaz abi. Arkadaşlar çok mutluyum ya. En güçlü karakter çıktı. Frank çıktı abi. Az önce de Spike çıkmıştı. Bir tane daha açacağım. Açtım, 4 yazmadı abi. Bir tane daha. Hadi abicim hadi çık. Arkadaşlar inanın. Ben çok mutluyum lan. Abi Frank çıktı. Frank, Frank. Lan Frank. Arkadaşlar inanamazsınız. Böyle Frank mi çıkılır lan? Hadi şimdi bir tane de Poco'yu ver. Hadi ya 4 yaz.
Hadi bakalım.
Manken elinde böyle
Şu büyük kutuyu bitirip o savaş kutusunu açacağım. Frank çıktı. Çok mutluyum lan. Arkadaşlar çok mutluyum. Frank çıktı. Frank. Abi 4 yazdı arkadaşlar, inanamazsınız ya. 4 yazdı lan. 4 mü? Hadi. Arkadaşlar yine karakter verdi. Kim o? Gale. Gale çıktı. Gale çıktı. Arkadaşlar. Ne oluyor? Gale çıktı. 4 yazdı yine. Evet. Açtım bir kutu daha. Bundan bir şey çıkmadı. Lan Gale çıktı. Gale. Gale çıktı. Gale. Arkadaşlar Gale'yi unutmuşum. Gale'ymiş. Gale dedim. Gale çıktı. Frank'ten sonra Gale. Arkadaşlar hem Frank çıktı diye mutluyum hem Gale diye çıktı diye mutluyum lan. Daha sonra da savaş kutusu ve mega kutu açacağız arkadaşlar. Tamam.
Zeynep'ciğim şu an aramızda bir puan fark olabilir.
Bir kutuda 3 yazdı.
Ben zaten düşüşte olduğunu inkar etmiyorum.
Bir şey olmaz lan, çıkacak ama.
Neden konuşuyorsun? Biraz çalıştır ve bir şeyler koy.
Hadi bakalım çık.
Gamzeciğim, kaç haftadır buradasın canım?
Çık. Hadi Poco da çıksın abi ya. Poco güçsüz arkadaşlar ama ben Poco'yu sevmiyorum ama Poco çoktan çıkmamıştı.
Ama
Çıkması lazım şimdi Poco'nun.
Gamze, Gamze, Gamze bizimle dolanıyorsun.
Poco da çıksın.
Evet, seni sevdiğimi söyledim.
Poco, Poco. Neredesin?
Güzelliğini, hoşluğunu söyledim. Ama bu kendini benimle kıyaslayabildiğin anlamına gelmez.
Seni bekliyorum Poco, hadi. Ama savaş kutusundan çıkabilir.
Diyorsun ki sen 4 haftadır buradasın ama şu an benimle yaşıyor.
Savaş kutusundan veya Mega'dan çıkar.
Ama ben geldim 3 hafta potaya girmedim. Sen geldin 3 hafta potaya girmiş oluyorsun. Bunları ayırt edebil ve unutma ki bu benim senden iyi tarzımda olduğunu gösteriyor.
Bir tane daha açtım, kutu çıkmadı.
Gamzeciğim, biliyorsun ki ben buraya zaten seni beğenerek geldim.
Ama arkadaşlar çıkacak. Kesinlikle çıkar.
Ama ekonomi okuduğum için benim için sayılar var. Diyorsun ki bu hafta çok yakın.
Arkadaşlar Frank ve Galle çıktı kutudan.
Puanlar 10 üzerinden veriliyor.
Arkadaşlar savaş kutusunu açmayabilirim çünkü mobizen gidebilir.
Ama sen 4 haftadır pota, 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 pota.
Mobizen giderse bir şey olmaz.
Bu kadar kalın konuşma. Bak burada çok iyi konuşmalar var.
Videoyu direkt YouTube açacağım mobizen giderse.
Seni tavsiye biliyorsun. Evet, ben de burada yeniyim ama bazı şeyleri daha erken gördüm, daha erken öğrendim.
Açtım, kutu 4 yazdı hadi. Ne çıktı bakalım.
Tabii ki gerilmek istemiyorum pozitifliğim. Yine konuştuğum istiyorum.
Ve Poco, Poco, Poco çıktı. Poco çıktı. Arkadaşlar istedim çıktı.
Yapıyorum.
Çıkmamıştı, çıktı. Bu da çıktı. İşte bu. Bütün karakterleri açacağım ya.
Bakalım potada sen neler yapacaksın? Burada kalanlardan mı?
Abi hayır.
Oturup çayını yudumlarken bizi izleyenlerden mi olacaksın canım?
Ama ne oldu? Google'a girdi.
Dış ses, Zeynep
Arkadaşlar reklam da giriyor.
olması güzel ama Zeynep'in belli etmesi.
Arkadaşlar Poco da çıktı.
Gerekli ve bu evde kalması gerekiyor.
Açtım bir kutuda 3 yazdım.
Zeynep montunu almış, şöyle böyle uzak bir yere bırakmış.
Bir şey çıkmadı. Hadi bütün karakterleri açacağım.
Kendisi buranın hırsına kapılmış. Kime daha iyi laf söyleyebilirim, kime daha iyi gerçekten konuşabilirim.
Bütün karakterleri açmak istiyorum. Arkadaşlar 4 yazınca tabii ki de çıkıyor böyle.
Onun rehavetine kapılmış, tarzı marşı bırakmış, öyle ilerlemiş.
Hadi bakalım bunu. Açtım, olmadı.
Ama bu şekilde burada fazla kalmaz.
Çıkmadı bir şey ama çıkacak.
Ay sen sabahları gelmiş gibiyim vallahi.
Kesin çıkacak. Çıkar o.
Günaydın.
Biraz açıyorum, bazen çıkmıyor. Sonra da ilerlediğimde çıkıyor.
Görünce benim gülesim geliyor. Harika sarılarla bu harika sabahlı günaydın.
Bir tane daha açayım.
Ben diyor ki
Büyük kutu çıkmadı.
Niye? Ben harika görünüyorsun dedim.
Ama arkadaşlar Frank'in çıkması büyük şans. Galley'in çıkması büyük şans. Ve Poco'nun çıkması büyük şans. Karakterlerim galiba hepsi açıldı. Bir bakayım. Karakterlere hangisi kilitli?
Anlatmaya gerek bile görmüyorum aslında. Niye biliyor musun?
Oo, Rosa kilitli. Rosa da çıksın. Bakın arkadaşlar bunun çıkması gerek. Kaç kare? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane karakterimiz kilitli arkadaşlar ama çıkacak.
Çünkü tasarım.
Bundan da Rosa çıksın. Rosa'yı da ben sevmiyorum ama Rosa biraz güçlü. Rosa'yı sevmiyorum ama çıksın hadi.
Tasarım yaptığını zanneden Hanzade'yi şaşkın
Rosa da çıksın ya.
Belki izleyicilerimiz merak ederler. Böyle bir şey yapmak isterler.
Açayım bir tane daha. Daha savaş kutusu açmadım. 3 yazdı.
Ve bu muhteşem tasarım harikası elbisemle karşınızdayım.
Emel'den sana cevap geldi Hanzade.
Hadi be, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ama Frank çıkınca nasıl bir sevindik lan. Sevindim lan.
Akıllı ol, akıllı.
Ah be, reklam. Bazen girmiyor, bazen giriyorlar.
Benim asla bir tasarım fikrim olduğunu düşünmüyorum.
Açayım bir kutu daha çıkmadı.
Şöyle sana dediler ki bu son zamanlarda yani o kadar düştün ki ve Gülcanları
Nasıl çıkmaz? Ama çıkacak. Bu kutuyu da açtım, 3 yazdı.
Hanzade
4 yazarsa mükemmel ama.
ara kapı gibi
4 yazınca güzel oluyor.
geçti. Evet. O yüzden söyledi.
Açtım bir kutu daha 3.
Almak istediği, kapmak istediği yerden alacağı için lafı kendiye göre uyarlamak istediği almış sadece.
Hadi 12.
Ama bir geneline bakmak lazım.
4 yazmıyor.
Emel'deki şu an gitme korkusu ne sende var, ne bende var, ne de Zeynep'te var. Ve
Bir kutu daha çıkmadı.
Betül'ün odasına gitmiş, demiş ki Betül'e ben ne giyeyim demiş, ben ne yapayım demiş. Tamamen izlemiş tasarımı seçmiş, Betül'e ait.
Bir savaş kutusu daha çıkmadı.
Ben diyor işte İrem diyor ki sormazsın, o kadar bilmem ne diyor. Tabii ki emek verdim ben diyor.
Elmas verdi.
Saçmalıyor ya. Hiçbir geldi her zamanki gibi.
Hadi. Açtım, bir şey çıkmadı.
İşte benim kuaför kurduğum kız böyle tasarımla gelmeli. İşte bu.
8.
Aşırı. İşte bu.
Açtım, çıkmadı.
Harikaları.
Çıkmadı arkadaşlar.
Moda bizim işimiz.
Hadi Rosa çıksın ya. Rosa da.
Biz sonradan geldik ama buradaki moda akımlıdır.
İstiyorum, 3 yazdı.
Hey hey.
Aa, arkadaşlar bir dakika, Rosa buradan gelecek değil mi? Doğru oğlum.
Hemen şuradan Açın bakalım, ben geldim. Dedi ki ben geldim. Zaten minnak diye hemen gider.
4.
Bu benim
Kutumuz kaldı 3.
Hiç var.
Ama çıkar belki.
Boyunca benim için saklar mısın? Ya.
Çıkar.
Teşekkürler ama gideceğini düşünüyor musun?
3 elmas verme.
Gideceğini düşünüyor musun? İstemiyorum gitmeni.
Açayım. Bir tane daha kutu çıkmadı.
Çünkü şu an puanını da düşük sıradasın. Bu hafta ziynet ya da Emel gitsin. Çok üzülürüm gidersen. Hiç gitmeni biliyorsun.
Hadi be reklam.
Biliyorum. Akşamları
Arkadaşlar 3 kutumuz kaldı.
hep burada bir şeyler yapıyoruz zaten.
Ve çıkmadı.
Güveniyorum da zaten. Ben de sana güveniyorum.
Artık çıkar mısın?
Ben şimdi hazırlanmaya gidiyorum.
8 tane elmas.
Çünkü gerçekten bugün büyük ve ikinci sıradayım.
Şu savaş kutusunu açtım, bir şey çıkmadı.
Poyraz'da da gidebilirim, Dilara'ya da gidebilirim, Sofya'ya da gidebilirim. O yüzden ben hazırlanmaya gidiyorum. Bekle, ben de yeni kombinimi yap.
Bakalım bundan çıkar mı?
Soru işareti var seninle ilgili kafamda.
Son kutumuz bu çıkmadı.
Herhalde gitmeye programladım kendimi.
Nasıl çıkmadın ya?
Senin stiline ya da tarzına dair hiçbir şey gördük mü Allah aşkına?
Şimdi bir tane mega açacağım ben.
Bir fikir var, tabii biraz göremedim.
Büyük bir mega çıkmadı. 6 yazması gerekiyordu mega'nın.
Bu kadar fenalık sade olan papatyalar şu anda benim. Tercihleri basit, dikdörtgen göstermişsin. Bugünün konseptini hakkını vermişsin diyebilirim sana.
Bir tane daha mega. Bir dakika.
Tasarım mı?
Karakter geldi. Kim geldi abi?
Muhteşem.
Piper. Piper. Piper.
Görsel olarak tamamen stratejik
Piper. Piper. Piper çıktı. Arkadaşlar Piper çıktı. İnanamıyorum. Lan Piper çıktı. Mutluyum. Çok mutluyum. Piper. İşte bir daha altı yazsın. Piper. İşte bu be. İşte bu Piper çıktı. Piper.
Stratejik düşünmesi gerekirdi ya da duygusal olarak düşünmesi gerekiyordu.
Mega'da bir mega daha açtım, olmadı.
O stratejik olanı seçti. Bence korktu.
Ve elmas.
Eğer korkmasaydı benim içimi çıkartırdı.
Bir tane daha açtım, mega çıkmadı. Arkadaşlar Mega'dan ben memnunum çünkü Mega çok güzel. Arkadaşlar elmaslarımızı açarken elmaslarımız oluyor yine. Açtım bir mega daha, olmadı. Çıkmadı bir şey. Şu an arkadaşlar altı karakterlerimiz kilitli. Onları da açmak gerek. Abi reklam giriyor. Hadi ya. Hayır. Arkadaşlar böyle bir şey mi var? Hadi. Hadi. Hayır hayır. Şu reklamı başıma soktu.
Yeni bir eleme konseyine
Bir de şu reklam başıma da. Ha, açmaya devam edelim. Aa, ondan açamıyoruz değil mi? Bir tane daha açtım. Mega 6 yazmadı. Ama arkadaşlar 6 yazar inşallah. Yazar 6. Açtım 5 ya. Abi 5 yazdı. Ama savaş kutusundan çıkacak. Savaş kutusunda bir sürü yani şeylerimiz var arkadaşlar. Bir sürü kutu.
Açtım bir tane mega daha ya. Hadi 6 yaz artık. 2 saattir kutu var bari. 6. 6 yazdı, bir şey çıkıyor galiba. Ne? Bastım ve kim bu? Cadı! Mortis! Mortis! Arkadaşlar Mortis çıktı. Mortis çıktı. O cadı Mortis çıktı. İşte bu. Açtım bir tane mega daha, bir şey yok. Bir şey çıkmadı. Mortis, çok mutluyum lan. Yani şeyler geliyor. Ama Frank çıkması büyük şanstı. Poco'nun çıkması. Açtım. 6 yazdı. Evet arkadaşlar. Şu an kilitli. 6 yazdı. Kim çıktı? Saçki. Bu kim arkadaşlar? Saçki. Saçki. Saçki kim lan? Saçki kim lan? Saçki kim lan oğlum? Ama arkadaşlar paramızın yetmediğini, yani elmasların. Bence başka mega açmayalım. Şimdi bir sürü mega açtık. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 karakterimiz kilitli. Şimdi savaş kutusu açayım bir tane. Hadi be, 3 yazmadı. Bir play'a basalım. Oynayalım bir tane. Ve kaybettik lan. Çok kötü kaybettik abi, çok kötü. Çok kötü kaybettik. Böyle bir şey olamaz. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. İşte bu, kazandık. Evet. Ve kazandık.
Hazırsın.
Kazandık arkadaşlar.
Yeni Gliss Şampuan.
Exit.
UVA UVB filtresiyle saçlarını güneşin zararlı ışınlarından korur.
Hesaplaşma oynayacağım ben.
Anında besler ve onarır. Biraz
Ve hesaplaşmada kaybettik.
saçlarını güneşe bırak.
Çünkü bu şarkı kaybetme şarkısı. Öbür Brawl Stars'ta da çalıyor. Kaybettim maalesef.
Uzman ekiplerimizin çalışmaları sonucunda özel olarak geliştirilmiş yapısıyla
Hadi. Kazandık. Bunu da kazandık arkadaşlar. Neyse, bu kadar oynamamız bence yeter.
Derin fırçasıyla Bellona Soft Selection Liga.
Şimdi şu açtım bir tane kutudan, hiç yazmadım.
Olduğunuz anlarda deneyin.
Bir tane şundan neymiş?
Neymiş bunlar? Ne bunlar şimdi? Bir tane paket ver. Abi reklam. Açtım bu kutuyu da bir şey yok. Çıkmadı bir şey.
Çıkmıyor Kara Şimşek. Dillerden düşmüyor çünkü
Açtım bu kutuyu da 2 yazdı ya. Ama arkadaşlar çıkar bence bak. Çıkacağı emin. Çünkü bir sürü kutumuz var ya.
Yeni yarışma Pazartesi günü TV8'de.
Ama hadi 2 yazıyor.
Lemberg'le baş döndüren
Açtım bu kutuyu da 2 yazıyor.
dolgun saçlar
Açtım bu kutuyu da 2 yazıyor lan. Ama arkadaşlar kesinlikle 3 yazar inşallah.
Lemberg doğal kaynaklı özel içeren formülüyle %100 dolgunluk sağlar. Üstelik bu etki 48 saate kadar sürer.
Açtım bu kutuda çıkmadı ya.
Döndüren dolgun saçlar.
Şu kutuyu da açtım 3 yazmadı. Yazacak ama.
Magnum Beyaz'la anı yaşa. Kıtır bademler ve %100 Magnum Beyaz
Açtım arkadaşlar olmuyor. Yazmıyor 3.
Baymak klimalar A++ enerji seviyesi B.
Çıkar mı bundan, çıkmadı.
Fairy de size alo diyor.
Abi hadi lan.
Fairy yeni Alo Platinum %100 yağ lekesinde bile etkili formülüyle
Çık ya. Arkadaşlar bir dakika, ben bir kupalara öbür karakterler buradan mı gelmesi gerekiyor lan? Ya abi. Kupadan almamız gerekiyor. Çıkar. Abi bu ya çıkmıyor. Ya reklam giriyor.
El değmeden hazırlanan yepyeni Kartdor klasikler açılsın.
Çık ya. 2 2.
Öyle büyük hazırlıklara gerek yok.
3 yaz artık.
Kartdor varsa sevdiklerine bir tatlılık yapmaya zaten hazırsın. E hadi o zaman.
Açtım bu kutuyu da abicim artık 3 yaz ya.
Yeni
Açtım bu kutuyu da 2.
Şimdi 3 katlı. Sıradan kağıt havlu bir ve daha ekonomiktir.
Bir tane oynayalım.
Bize de bütçemizi yormaz.
Kaybettik. Bu ne? Bu nasıl iş ya? Abicim kupalarım gidiyor.
Uyumayı boş ver de. Şöyle güzel bir limonata yapalım.
Bunu da oynadım. Kazandık. Kazandık arkadaşlar.
Ne diyorsun?
Abicim hadi Rosa çıksın Rosa.
En iyisi pasta.
Çıkaracağım Rosa'yı bir gün.
Multimod derin
Bir çıkarırsam Rosa'yı.
yarısı soğutucu. Mutfakta ihtiyacınıza yönelik
Çıksa bir Rosa arkadaşlar ama çıkmadı.
Buna bak, çok eğlenceli.
Açtım. Abi 2 yazıyordur.
Derin temizliğin yeni Persil derin temizleme teknolojisi lekelerin içine girerek daha verimli.
Yazıyor ya. Açtım bir kutu daha, Rosa çıkmayacak.
Temizliğin yeni adı Persil Derin Temizleme.
4 mevsim tazelik arayanlara Arçelik derin dondurucu
Bu kutuyu da açtım 2 ya.
fiyatlarla.
2 sen de bir gitmedin 2 hadi.
Mağazalarındaki bu özel fırsatı kaçırmayın.
Bunu da açtım abi. 2 yazıyor. Bu nasıl iş ya? Ve arkadaşlar. Abi bu nedir ya? 3 yazıyor. Ve 3 yazmadı ya. Ve 3 yazdı dedim olmadı. Hadi 3.
Bu akşam
Neyse arkadaşlar, çıkmadığına göre ben çıkartırım Rosa'yı. Bir videom daha sonra gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.